Kuruluşu milattan önce on üçüncü yüzyıla dayanan Klaros Kehanet Merkezi'nin en önemli eserleri arasında Yunan mitolojik tanrıları Artemis, Apollon ve Leto'nun heykelleri yer alıyor. Bu yedi metrelik heykellerin orijinalleri yüzyıllar sonra konservasyon çalışmalarından geçirilecek ve ait oldukları yere geri dönecek.
Klaros e, antik dönemin e, en önemli kutsal alanlarından bir tanesi, bir pagan kutsal alanı ve aynı zamanda e, çok önemli bir e, kehanet merkezi aynı zamanda. Ve e, son yıllarda özellikle yapmış olduğumuz çalışmalar Klaros'un e, Hristiyanlık e, resmi dini ilan edildikten sonra, yani üç yüz seksen sonrasında, milattan sonra da hala devam eden bir kullanımını bize göstermiş durumda ve bu kullanımın şu andaki veriler göz önünde bulundurarak İsa'dan sonra yedinci yüzyıla kadar devam ettiğini biz tespit etmiş durumdayız. Kehanet merkezi o dönemki Yunan inancı için çok önemli. Kehanet gelecekle ilgili bir takım haberler verme, bir takım şeyleri önden görme anlamına geliyor. Bu tabii ki dinsel bir görev ve Yunan panteonundaki tanrılardan Apollon bunlardan sorumlu tanrı olarak karşımıza çıkıyor. Yani Apollon bir kahin tanrı aynı zamanda. Buraya sadece tabii ki normal sade sıradan vatandaşlar değil, aynı zamanda pek çok çevredeki antik dönemden bildiğimiz pek çok kentten de delegasyonlar gelmekte ve özellikle kentleri ilgilendiren önemli problemleri kahine, yani Apollon'a danışmaktalar. Bu bize bizim karşımıza bir dinsel olgu olarak aslında karşımıza çıkıyor. Yani siz bir savaşa gireceğiniz zaman ya da bir kent kuracağınız zaman mutlaka e, tanrılardan e, icazet almanız gerekiyor ve bununla ilişkili görevli olan tanrı da Apollon Klaros'ta. Yaklaşık otuz beş tane heykel parçası var ve bu heykellerden her e, birinin en büyük ağırlığı aslında dokuz buçuk ton. yüz kilo ile dokuz buçuk ton arasında değişen elimizde şu anda otuz beş adet heykel parçası var ve bu heykellerin konservasyonlarına şu anda bu yıl itibariyle başlamış bulunmaktayız. Yaklaşık üç dört yıl sürecek bu proje kapsamında Fransızlar döneminde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılmış olan ve şu anda da artık işlevlerini tamamladığını düşündüğümüz mülajları kaldıracağız ve yerlerine orijinal heykelleri koyup üstlerine de bir koruma çatısı inşa edeceğiz.
Şeylerinden bir tanesi en altta şu an.